Fırtınanın ortasında bir kayalık gibi duruyordu. Kendi halkının inancını korumak ama aynı zamanda yeni dini benimseyenleri de bir arada tutmak zorundaydı. Ancak Tarkan'ın mücadelesi sadece iç karışıklıklarla sınırlı değildi. Kuzeyden gelen Rus kabileleri kürk ve köle arayışında Hazar topraklarına doğru ilerliyordu. Batıdan gelen Macar göçleri ise Kağanlığın sınırlarını zorluyordu. Tarkan ne kılıcını çekti ne de büyük ordular topladı. O, savaşmak yerine diplomasi ve stratejiyle karşılık verdi. Ruslarla ticaret anlaşmaları yaparak onların ilerleyişini durdurdu, Macar kabilelerini ise müttefik olarak kazanarak onları Arap tehdidine karşı bir kalkan olarak kullandı. Tarkan'ın destanı, bir hükümdarın sadece tahtta oturarak değil, aynı zamanda halkın içinden gelerek nasıl bir güç odağı olabileceğini anlatır. O, Hazar Kağanlığı'nın zorlu bir geçiş döneminde varlığını korumasını ve güçlenmesini sağlayan